Değerli basın mensupları, yakın tarihimizde aziz milletimizin vicdanını yaralayan tarihi vakalardan birisi de tek parti döneminde bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli yılları arası ezanın on sekiz yıl boyunca aslı şekliyle okunmasının yasaklanması hadisesidir. İsmet İnönü'nün verdiği talimatla otuz Ocak bin dokuz yüz otuz iki tarihinde ezanın aslı şekliyle okunması yasaklandı. Bu uygulam-, e, bu uygulamanın ardından altı Mart bin dokuz yüz otuz üçte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e hürmet ve saygı ifade eden sözlerin yer aldığı selanın da aslı şekilde okunması yasaklandı. Milletin içine sinmeyen bu uygulamaya karşı tepkiler suç kapsamına alındı. bin dokuz yüz kırk bir yılında tek parti C H P döneminde çıkarılan dört bin elli beş sayılı kanunla Türk Ceza Kanunu'nun beş yüz yirmi altıncı maddesine bir fıkra eklenerek Arapça ezan okuyanlar ve kamet getirenlere üç aya kadar hapis ve on liradan iki yüz liraya kadar para cezası getirildi. Değerli basın mensupları, bugün ezanın aslına rucu ettirildiği on altı Haziran bin dokuz yüz ellinin yıl dönümü. İslam'ın şiarı Müslüman varlığının sembolü olarak kabul edilen ezanın on altı Haziran bin dokuz yüz elli yılında aslına uygun olarak okunmaya başlanmasının yetmiş birinci yıl dönümünü idrak etmekteyiz. Milletin vicdanından çıkmış Demokrat Parti bin dokuz yüz elli seçimlerini ezici bir çoğunlukla kazandı. Ardından ezanın aslına uygun okunmasıyla ilgili çalışmalara başlandı. Ezanın aslı şekliyle okunması konusunda Demokrat Parti Meclis Kurulu'nda alınan karar radyo ve gazetelerden halka duyuruldu. Gelişmeleri büyük bir sevinçle karşılayan vatandaşlar on altı Haziran günü tasarıya destek amacıyla meclis önünde toplandılar. on altı Haziran günü Meclis Genel Kurulu'nda gündeme alınan tasarı kabul edilerek ezanın aslı şekliyle okunmasını yasaklayan düzenleme yürürlükten kaldırılmış oldu. Aynı gün Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın da onayıyla ezanın aslı şekliyle okunması suç olmaktan çıkarıldı. Böylece tek parti C H P'sinin bin dokuz yüz otuz iki yılında başlattığı ve on sekiz yıl devam eden yanlış bir uygulamaya yeter söz milletin diyerek milletin ezici desteğiyle iktidara gelen Demokrat Parti iktidarıyla on altı Haziran bin dokuz yüz elli yılında son buldu.
Milletimizin vicdanında on sekiz yıldır kanayan bir yara sarıldı. Değerli basın mensupları, nasıl ki suları tersine akıtmak mümkün değilse, milletin değerlerine karşı siyasi bir anlayışla siyaset yaparak iktidar olmak da mümkün değildir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde girdiği ilk seçimde aziz milletimizin teveccühüyle iktidara gelen AK Parti'nin siyasi anlayışını milletimizin temel değerleri oluşturmaktadır. AK Parti istikametini milletimizin tercihlerine göre belirler. Millet iradesinin dışında hiçbir güç AK Parti'ye istikamet belirleyemez. Bu duygu ve düşüncelerle yetmiş bir yıl önce milletimize din ve inanç özgürlüğü sağlayan ezanın aslı şekliyle okunması düzenlemesini gerçekleştiren merhum Adnan Menderes ve arkadaşlarını rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Son olarak milli şairimiz Akif'in dediği gibi, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Teşekkür ediyorum.